Harika.
Teşekkür ediyorum. Sana başarılar dilerim.
Ben çok teşekkür ederim.
Hem yeni kanalında hem bu e, yayında görüşmek dileğiyle diyorum.
Kendisine değerli
İnşallah. Yüreğine sağlık.
Sağ olasın.
ikişer bin
Evet değerli güreş severler.
ödülleri vardır.
Baş pehlivanlık yarı final mücadeleleri başladı.
Hazırlansınlar.
İsmail Koç, Mustafa Batu mücadelesi, aynı anda da Kerem Kahya ve Muhammed Can Kuzey mücadelesi de aynı kadraja geldi.
Evet, Harobu köftelerin sahibi, iş adamı Sayın İsmet Kaplan'a da teşekkür ediyor.
Özür diliyorum değerli güreş severler. Can Kuzey değil, evet. Kerem Kahya ile güreşen. Yaşar Şan olabilir. Kerem Kahya ile güreşen. İsmail Koç, Mustafa Batu mücadelesi. Kürşat Şevki Korkmaz ve Yusuf Can Zeybek mücadelesi de ekranlara gelecek.
Evet, iki boyunda madalya töreni. Spor Kulübü Kulüp Başkanımız Sayın Mehmet Özparlar'dan yüz bin T L özel para ödülü gelmiştir. Değerli Mehmet
Kürşat Şevki Korkmaz baş pehlivan olduğu takdirde sadece sıfır kilometre bir araç değil, bir de yüz bin liralık özel ödülle kazanmış olacak.
teşekkür ediyorum, çok puanlarımızın tamamını kocaman bir alkış.
M C M Özparlar Spor Kulübü Başkanı, yani kulübünün başkanı Sayın Mehmet Özparlar
Boyunda madalya töreni üçüncü
bu anonsu yaptırdı.
Canavarcı, yine üçüncü Metin Batuk, ikinci Mehmet Akgün, birinci Ebu Faruk Çak.
İsmail Koç bu arada Yüksek Jeoloji Mühendisi Hakan Özel iyi yayınlar diliyor.
Madalya, madalyaları takdim eden Regnum Otel İdare Müdürümüz Sayın
Teşekkür ediyorum değerli hocama. Mürsel Vural, İsmail Koç ve Yusuf Can Zeybek finalde buluşurlar demiş.
Ermeydan davetini arz ediyorum.
Bakalım. Yusuf Can Zeybek, Kürşat Şevki Korkmaz.
Evet, yine Pazarcılar Odası Başkanımız Sayın Mevlüt Akıllı'dan Yaşar Şan Pehlivan'a beş bin T L özel ödül gelmiştir. Değerli Pazarcılar Odası Başkanımıza teşekkür ediyor. Pehlivanlarımıza başarılar diliyoruz.
Küçük orta, küçük boy, küçük orta, büyük boyda güreş yapacak pehlivanlarımız kravatlanmak üzere çok acele er meydanında yerlerinizi alınız.
Evet, mücadeleler kaldığı yerden devam ediyor değerli güreş severler.
Aziz Allah şefaat eyle ya Resulallah.
Boyda madalya töreni.
Yusuf Can Zeybek yine sağlı sollu kasnaklarla
Üçüncü Hasan Şeker, yine üçüncü İsmail Sait Işıklı, ikinci Caner Arslan, birinci Ramazan Özel kürsüye.
yıpratmak istiyor Kürşat Şevki Korkmaz'ı.
Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere M C M Özparlar Spor Kulübü Kulüp Başkanımız Sayın Mehmet Özparlar'ı er meydana davetimi arz ediyorum.
Paçadan çok güçlü yakaladı Kürşat Şevki Korkmaz.
Evet, yine destek orta boyda birinci ve ikinci
Yarı finale yakışır bir mücadele söz konusu.
Serik güreşleri güreş ağamız Sayın Veli Demir'den üçer bin T L özel para ödülleri vardır. Evet, tek başına pehlivanlarımıza sahip çıkan, pehlivanlarımıza hamilik yapan M C M Özparlar Spor Kulübü Kulüp Başkanımız Sayın Mehmet Özparlar'a şöyle yürekten kocaman bir alkış istiyorum, alkış.
Bursa Dürdane Köyü'nden Halil Doğru iyi yayınlar diliyor değerli büyüğüm. Teşekkür ediyoruz. Bu arada İsmail Koç yine hamle üstüne hamle.
Evet, Deste Büyük Boyda Madalya Seremonisi üçüncü Samet Durmaz, üçüncü İsmail Şahin, ikinci Mustafa Atılgan, birinci Serik'te faaliyet gösteren Pehlivan Motorsların sahibi, genç iş adamı, eski pehlivan Enver Yörük'ün pehlivanı ve yine bugün burada güreşlerimizin tertip komite başkanı, aynı zamanda Serik Belediye Başkanımız Sayın Enver Aputkan'ın pehlivanı Mustafa Akman, Antalya Serik
Ersin Dönderici Fethiye'den selamlar demiş.
pehlivanlarımızın
Favorim İsmail Koç demiş.
yardımcım Sayın
Hocam bir saniye. Değerli güreşseverler, saygıdeğer konuklar, küçük orta, küçük boyda final. Şaşmaz Odunculuk ve Kömür
İsmail Koç'un da itiraz
Gürgün adına güreş yapıyor. Erol Bursa,
talebi söz konusu. Mustafa Batu aşağı yatmama konusunda
Küçük final Antalya bölgesi Mustafa Koca Hocam yapacaktır.
kuleyle istişareye gidiyor.
Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Aslı Nesli Serik'imizin öz evladı. AK Parti Antalya İl Gençlik Kolları Başkanımız Sayın Niyazi Alkan'ı er meydana davetim arz ediyorum.
Kule iki baş pehlivanın da taleplerini dinliyorlar soğukkanlılıkla.
Küçük orta, büyük boyda final. Antalya Serik Belediye Başkanımız, güreşlerimizin tertip ve komite başkanı Sayın Enver Aputkan'ın pehlivanı. Bugün burada
Yusuf Can Zeybek ekranın solunda kasnak ve paçalardan dizleyerek tam bir yağlı güreş
Belek muhtarımız Sayın Coşkun Şahin adına güreş yapıyor. İsmail Antriz Kahyalar.
hücumunu
Küçük orta güreş final müsabakasını Serik bölgesi hakemlerimizden Alim Hocam yönetecek, yönetecektir.
rekabet özelinde yüzde elli yüzde elli. İşte İsmail Koç'un mücadele yerde istemesi ve bir anda İsmail Koç'un
Allah Allah!
Evet, toparlanması Mustafa Batu'nun.
İllallah Muhammed Resulullah yiğit aslanlara Allah derman versin.
İsmail Koç de ama artık karşılık bulmadı. Puanlama anonsu geldi. Artık her şey puanlamada, pehlivanlarımız son sözlerini söyleyecekler.
Pehlivanlar, antrenörlerimiz lütfen baş pehlivanlarımızın başında bir kişi kalsın.
Antalya Finike'den Salih Dönmez iyi yayınlar diliyor.
Lütfen er, er meydanında görev olmayan siviller lütfen görevlilerin talimatına ve anonslara uyalım.
Evet, bakalım
Baş pehlivanımızın başında sadece bir kişi kalsın. Diğerleri lütfen er meydanını boşaltsın.
kim finalist olacak? Yarı finali kimler bu eşikten geçecekler?
Başaltı pehlivanımız Yaşar Şan'a Çelik Kutu Yerli İşçileri bayisinden Sayın Yusuf Dokudan'dan beş bin T L ödül gelmişti.
Gün boyu yapmış oldukları mücadeleyi finalle kim taçlandıracak?
Teşekkür ediyoruz. Pehlivanımızın başarılarının devamını diliyoruz.
Bu arada Salih Dönmez Hör Dübek Yaylası'ndan izliyoruz demiş.
Saha görevlileri lütfen baş pehlivanlarımıza yağ getirelim.
Güreşin Kalbi Ekin Türk T V. Kucak dolu sevgiler Salih Dönmez'e. Furkan Topacan ile birlikte izliyormuş. Eri Dayı. Onu da ekleyelim, unutmayalım. Gerçek bir güreş sever oldukları su götürmez bir gerçek. Evet, yağ-, yağlanıyor. Yusufcan Zeybek.
Evet davulcular, davulcular. Pehlivanlarımıza önemli anonstur. Boylarında birinci ve ikinci olan pehlivanlarımıza ekstra özel ödüllerini Veli Demir Otomotiv, Veli Demir Filoları, Serik Güreşleri, Güreş Ağamız,
Ferruh Özbayrak ile birlikte izliyormuş Ramazan Seren, değerli büyüme selamlar yolluyoruz.
pehlivanlarımızın hemen
Evet, puanlama anı geldi çattı.
derece listesi elinde değerli ağama teslim edeceğiz. Değerli ağam sizlerin İBANlarına paralarınızı yollayacak. Bu anlamda sizler şimdi evinize gidebilirsiniz. Değerli ağama teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar diyoruz.
Mehter, Mehter, bir saniye. Önemli anonstur. Lütfen sağ komiserlerimiz, pehlivanlarımız lütfen sağ komiserlerimizin ve görevlilerin uyarılarına ve anonslara riayet edelim.
İsmail Koç, Mustafa Batu puanlama mücadelesi başladı.
Er meydanını boşaltalım.
Evet değerli güreşseverler, yine şu an er meydanımızda güreşiyor Başpehlivan İsmail Koç.
Bakalım neler yaşanacak.
Birinci olduğu takdirde Antalya döşeme altında faaliyet gösteren Biyen Mimarlıkların Bilal Kıvrak'tan Mimar Sayın Emre Afacan'dan özel olarak yüz bin T L ödül gelmiştir.
Evet. İsmail Koç'a B M Mimarlık'tan Bilal Kıvrak ve Emre Afacan yüz bin Türk lirasıyla ödüllendirecek İsmail Koç'u. Az önce kaçırdı İsmail Koç Mustafa Batu'yu.
Belediyemizin yağ görevlisi lütfen çok acele er meydanındaki pehlivanlarımıza yağ verelim.
Antalya Toptancı Ali Sebze Meyve Komisyoncusu Hakan Yılmaz Naylon Şirin No'nun sahibi Sayın Harun Ülker, Büyük Orta Pehlivanımız Muhammed Can Kuzay ve Baş Pehlivanımız Mustafa Batu'ya
Kasnaklara uzandı İsmail Koç. Kasnağını atlayarak geriye kurtardı Mustafa Batu. Bir anda üzerine atladı. Künde pozisyonda tek aldı İsmail Koç, havalandırdı.
para
Sürüyor Mustafa Batu'yu, toparlandı.
pehlivanlarımıza başarılarının devamını diliyor.
Bu ikinci kez atağıydı İsmail Koç'un Mustafa Batu'ya karşı.
Harun
Tek aldı Mustafa Batu. Bir kez daha yakaladı, yine kaçırdı. Bu kez tek aldı. Dış kasnakta kündeye doğru evrilebilecek mi? Dış kasnakta İsmail Koç. Adım adım finale doğru güreşiyor İsmail Koç. Gerdanlamada paçayı bırakmak istemiyor. Mustafa Batu dolandı, bastırdı. İlk finalist İsmail Koç oldu değerli güreş severler.
İsmail Koç galip.
Mustafa Batu'yu da tebrik ediyoruz. O da her şeyini ortaya koydu. Güçlü fiziğiyle İsmail Koç
Her iki baş pehlivanımıza şöyle coşkuyla alkışlıyoruz.
baskı üstüne baskı, atak üstüne atak güreşinin meyvesini aldı. Puanlamada iki kez kaçırmış oldu. Mustafa Batu'yu en sonunda dış kasnaktan yakaladı, bastırdı ve net bir blokajla puanını aldı ve adını finale yazdıran ilk baş pehlivan oldu Çayır'da. Tek bir mücadele kaldı. Yusufcanzeybek ve Kürşat Şevki Korkmaz mücadelesi.
Bu arada Halil'in altın kemerli güreş ağası ve yine bu güreşleri koordine eden çok değerli Devrem Bayram Doğan, Er meydanında güreşen tüm pehlivanlara başarı dileklerinde bulunuyor. Ankara'dan izliyoruz demiş. Bayram Doğan'a bu yıl veda etti. Evet, bir pehlivan kaybetti ama iyi bir usta kazandı Bayram Doğan. Gelecek nesillerde güçlü ve kondisyonlu, yetenekli pehlivanları yetiştirme adına artık yeni bir misyonun var. Atasporumuz güreşe olan borcunu bu şekilde ödeyebilirsin ancak. Halil İbrahim Çiçek'e de Samsun Vezirköprü Kunduz güreşlerinin altın kemerli güreş ağasına da camiamız adına kucak dolusu sevgiler yolluyoruz.
Evet davulcular, davulcular, değerli güreşseverler, günlere Kadriye
Antalya Serik Er Meydanı'ndan.
kıran kırana güreşler var. Pehlivanlarımıza şöyle kocaman alkış lazım. Evet, Alaaddin Usta Serkan.
Atakları söz konusu.
Başpehlivanlık güreşlerinde Belediyesi tarafından Başpehlivan Kürşat Şevki Korkmaz'a bir ihtar verilmiştir.
Her an ihtar gelebilir. Evet.
İlgi ve bilgilerinize arz olunur.
Bir ihtar geldi. Kürşat Şevki Korkmaz'ın bir ihtarı var. Paçaya uzandı. Kürşat Şevki Korkmaz uzak kaldı. Kasnaklardan bir kez daha dizletti Yusufcan Zeybek. Müthiş bir yarı final mücadelesi. İsmail Koç'un rakibi bakalım kim olacak? Çift aldı, paçaya uzandı. Dış kasnakta Yusufcan Zeybek. Hemen paçasını kurtardı. Boyundurukla blokajladı. Karşıladı. Blokladı. Yusufcan Zeybek çok tempolu, çok konsantre.
Geçen yıl olduğu gibi bu yılda finale çıkmak istiyor. Yine kasnaklardan dizledi rakibi Kürşat Şevki Korkmaz'ı. Bir sağdan bir soldan, bir soldan bir sağdan, yan kazıyan paçadan. Vay vay vay. Bu adam inanılmaz.
Zeybek galip. Evet, her iki pehlivan
Sağ eli kasnakta, sol eli paçada, sağdan gösterip soldan yüklendi. Koltuk altından kart sırt aşağı bir galibiyet söz konusu. Yusufcan Zeybek'ten bakın. Sağ eli kasnakta, sol eliyle de bakın. Sol eli nereye gidiyor bakın. Sağ eli kasnaktayken sol eli, işte bitirici darbesi var ya, o sol elinde çok meziyetli, çok yetenekli. Burası değil. Bakın. Bakın sol eli kasnakta, sağ eli paça, inanılır gibi değil. Normalde soldan yüklenmesi gerekirken sağa doğru Kürşat Şevki Korkmaz'ı öyle bir yanılttı ki ne tarafa döneceğini şaşırdı Kürşat Şevki Korkmaz'ı bakın. Normalde soluna doğru yüklenmesi gerekirken sağına doğru açtı. Sırt aşağı net bir galibiyetle. Bakın normalde soluna doğru yüklenmesi gerekir. Bir anda sağına doğru yüklendi. Bu adam inanılmaz meziyetli bir başpehlivan. Hele hele önümüzdeki yıl tarih